Anabolik baba.
Anabolik basmışsın yine. Hemen hemen tişörtlerimize bakalım. Arkana da bakalım. Kim yaptırmış ya? <laughs> Güzel olmuş.
Hangi, hangi kaliteli adam yaptırmış bunları ya?
Arkadaşlar bugün güzel bir itiş antrenmanı yapacağız. İsa abimizin de şimdi haberi oluyor itiş antrenmanı yapacağımızdan.
Bana geldi dedi ki antrenman yapalım. Tamam dedim. Bir geldim diyor itiş yapacağız. Allah'tan bacak demedim.
Aynen aynen, dün bacak girdiğimiz için şanslısın. Bugün itiş yapacağız. Şimdi ısınmaya geçelim. Ondan sonra hemen dips yapalım diyeceğiz de dips'i kapatmışlar şu şekilde. Ama illegal yollardan hesaplayacağız biz. Let's go. Evet arkadaşlar, tekrardan selamlar. Şimdi itiş antrenmanımızın ilk hareketiyle başlıyoruz. Dips yapacağız. beş set yirmi tekrar. Yani tamamen kendimize göre hareket sayılarını belirleyeceğiz. Mesela sen beş çarpı kaç diyeceksin?
Hmm, beş çarpı yirmi iyi.
yirmi iyi değil mi? İlk hareketimiz eklemleri ısındırmak için bu tarz ilk hareketi koyuyoruz. Şimdi İsa Bayram'dan başlayalım. Temiz yirmi tane. Hissiyat nasıl?
Hissiyat iyi ya. Başlarda şu arka kolda falan çok sorun var da şu anda. Onu da ısındıkça çözülecek yani, problem yok.
Hadi bakalım. Süper. Böyle dört set daha yapacağız. Let's go. Şimdi sıradaki hareketimiz bar. Muscle up'a çıkacağız. Sonra on beş yirmi tane bar dips. Bunu bir üç dört set yapar. Sonra handstand şeyine geçeriz. Yani üç tane kendi vücut ağırlığımızla veya dört tane kendi vücut ağırlığımızla antrenman ekledikten sonra fitness'ta hibritleştireceğiz. Zaten detaylarını göreceksiniz. Bak. Muscle up şu şekilde yapıyoruz. İtiş yok. Direkt çekişle çıkıyoruz. Öyle. yirmi üç yaptım sanırım. Bilmiyorum. <laughs> Devam ki.
Kaç, kaç yapıyor?
Bir muscle up, yirmi bar dips, dört set. Arkadaşlar bu tarz endurance setleri de eklemeyi unutmayın. Eğer calisthenics yapıyorsanız. Bunun üstüne de işte triceps push down'dur, zarttır, jurttur, bunları da ekleyebilirsiniz. Hani inanılmaz gelişeceksiniz. Aynen. Çok iyi moruk.
Dinlenme.
Moruk.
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 Karın kası var mor. Çok iyi duruyor la omurdayken.
Domates olma challenge. Bas.
Aynen, bekliyoruz on saniye. Süper set.
Domates oldum gene.
Ha, yine mi? Güzel güzel. Şimdi arkadaşlar yarışmadan sonraki haftamız olduğu için bu haftayı deload haftası yapma gereği duydum. Şimdi bench press'e geldik. Calisthenics hareketlerini bitirdik. İlk önce boş barla ısınacağız. Ardından işte on on, yirmi yirmi takacağız. Biraz daha ben teknik odaklı çalışacağım. dört çarpı on pause bench press gireceğiz. Bakalım hayırlısı.
Gidiyorum.
Hadi bakayım ısın. İsa Açıkgöz bench press form analiz.
Bak bunu bunu nor- bunu normalde bir yerde göremezsiniz.
Aynen. İmkanı yok. altıncı katman videosu. Teknik burada arkadaşlar. Arşı verdim.
Bas.
Think about the times you let me go. Falling through the cracks, emotional. I struggle to see what your reasons are. Sitting in your violent silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only
Çalışma olduğu için en sonunda pause vereceğim bir saniye. Onu da göreceksiniz zaten. Kurulum yine aynı. Bench press'teki gibi. Aldık.
Bas.
Aynen. Şurada bekliyoruz. Hani ağırlık bizim kontrolümüzde. Ben tabii hafif giriyorum. Siz daha ağır girebilirsiniz. Latlara yakın şekilde. Aynen. Close grip. Dirsek iyi. Bilekler düz.
Hadi.
Sen daha gelir mi?
Gel.
Dur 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 dur.
Heyecan yapma, heyecan yapma. Var ya. Öyle bir gelir mi? Gelir. Gelmez.
Arkadaşlar şu an bench press de bitti. Incline press'e geldik. Incline'da göğsümüzün şu upper dediğimiz bölgeye, şu bölgelere, <laughs> şu bölgelere hedef alacağız. Ee, yine nezih bir kilolarla gireceğiz.
Çok nezih.
Çok nezih.
altmış kiloyu mu altmış kiloluk bench giydiriyorsun.
Altta kalmış olabilirsin. <laughs> Olabilir böyle şeyler. on kilo on kilo ile yapacağız. Bunda dört set. Let's go.
me go.
Falling through the cracks, emotional.
Güzel.
Go to see what your reasons are. Sitting in your bed, silence breaks my heart. Turn the key used to be our getaway car. Now I only wanna get away from
Cable fly hareketine geçmeden önce sıra beklerken çıtırdan boş geçirmemek. Allah boş duranı sevmezmiş, biliyor musun?
Öyle baba. Allah boş duranı sevmez, ben nefret ederim.
Ben, ben de nefret ederim baba, öyle bir şey yok. Ondan sonra işte omuz hareketlerinde, triceps hareketlerinde görüşeceğiz tabii ki. Ee, bu koyduğum, koymuş olduğumuz hareketleri alabilir. Kendi set ve tekrar sayılarınıza ve kilogramınıza göre uyarlayıp zaman içerisinde progresif overload'la güzel sonuçlar alabilirsiniz. Hani biz calisthenics yapanlar tamamen fitness'a geçmemek amacıyla fitness'taki hareketleri calisthenics'te hibritleştiriyoruz. Bu işte handstand push-up olur. Yani görmüş olduğunuz çoğu calisthenics'çi aslında bu şekilde çalışıyor. Siz de eğer fitness yapıyor ve calisthenics'e ilgi duyuyorsanız bu şekilde çalışabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi diamond push-up yapıyoruz. Ondan sonra skull crusher gibi hareketleri koyuyoruz. Çokça verim alacaksınız. Her zaman söylüyorum. Çokça verim alacaksınız. Bu kadar.
Ozan Workout ara işte. Onun, onun diğeri nerede?
Ne?
Onun diğeri de orada.
Aa, buradaymış.
Ha, buradayım.
Allah buradaymış, biliyor musun? üç çarpı on beş yirmi pump yapacağız. Göğsü bitireceğiz. Hafif giriyoruz. Bak. Şurada sıkıştırın. Tertemiz. Burada ufak bir tüyo vereceğim. Çenenizi göğsünüze koyup esnetirseniz daha fazla göğüs kaslarınız esneyecek.
Sıkıştırmış olacak.
Aynen aynen, kesinlikle. Olay zaten bundan ibaret. Esnetme, sıkıştırma. Her şeyin bir ilki vardır açık gözü ise. Aynen. Çok iyi. Yiğidin harman olduğu yerdeyiz. Military press her yiğidin harcı değildir. Deload'da olduğumuz için yine nezih kilolarla on on barla kırk kiloyla üç çarpı altı on tekrar arası gireceğiz. Herkese bol şans.
Don't say you're on the run to the other side, my love.
Valla. Buraya koy. Ha. Bak bak. Oo.
Ay F B B'ye gidiyor musun?
Ver bir side chest ver.
Ha?
Side chest ver, side chest. Hop. Aslanım benim.
Hadi bak. Hadi bak.
Bak kardeşim, spor konusunda asla yalan söyle.
Asla yalan söyleme. Şimdi arkadaşlar hayatınızda görmüş olduğunuz bütün karın kaslarını unutun. O geliyor. Açık göz İsa. Kaplumbağa sırtlı. Neydi o Ninja Kaplumbağa'daki?
Ne, neydi lan?
Sensei Reis.
Eee unutma ya ama. <laughs> Ha, şöyle.
Donatello. Rafael olmuşsun kardeşim. Arkadaşlar bakın adam yüzde bir yağ oranına sahip. Yok böyle bir şey ya. Bak şurada şeytan işaretleri var. Buraya hemen bir Yuji Hanma efekti. Saçları kızıla boya diyorum zaten adama. Güzel. Bakalım hemen karın kaslarına. Abi inanılmaz ya. Side chest.
Ah.
Side chest.
Ah. <laughs>
Let's go. Çok iyi. Çok iyi.
Side chest bende çok düzgün vurmuyor.
Her beğeni bir helal olsun. Arkadaşlar şimdi omuz hareketimizin bir sonraki hareketine geldik. Lateral raises yapacağız ama cable'da şu şekilde on on beş kilo aralığında üç çarpı on iki şeklinde gireceğiz.
Have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Arka omuzun en sevdiği harekete geldik. Bu hareketin adını X-Cross koydum, neden bilmiyorsam. Çekeceksin.
Neden iki cross?
Çünkü neden olmasın? <laughs> Çünkü X hareketi yapıyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar mantık çok basit. Bunları çıkartıyorum. on kiloya aldım. Bu toplar var ya. <laughs> Bir terslik var. Şöyle.
Ne yapıyor, ne yapıyorsun Ozan Workout? Aklım.
X, X şeklinde tutup
Aa, burada olmuyor. Şöyle yapalım. Diğer tarafa geçelim.
elim böyle kaldı bak.
Bırak.
Zang. Zang oldu. Ani bir karar değişikliğiyle o X cross hareketine geçmeden önce arkadaşlar, çünkü yapamadık.
Çünkü yapamadık. <laughs> Burada olmuyor.
Triceps'in en sevdiğim hareketine geldik. Arkadaşlar Arnold da bu hareketi koyuyordu ama o şu altta görmüş olduğunuz aparatla aşağı doğru basıyordu. Ben top olarak e, buradan tutuyorum. Baş parmağını içeriye alıp ondan sonra arkadaşlar normal bildiğimiz triceps push down yapıyoruz ama single arm'la. Sonra buradaki önemli nokta hareketin başlama noktası burası ya. Bitirdikten sonra şu pozu vereceksiniz. Yani kontrol tamamen sizde. üç, üç çarpı on iki. Ekmek gibi kollar için.
Bas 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 bas.
Bir tane daha.
Bas. Çok iyi. Geç diğer tarafa.
Diğerine de geçelim. Başıma ağrılar girdi abi. Böyle basacaksınız işte. Hadi bakalım. Mutlaka triceps antrenmanınıza bu hareketi koyun. Sansür gibi duruyor lan şu. Siyah şey.
Çok iyi. Bırakma.
Burada teknik olay, çektiğiniz zaman şu double biceps pozunu vermeniz lazım. Hani ağırlığı ona göre seçin tabii ki.
Bas.
Çektiniz, bekliyorsunuz.
Bas.
üç çarpı on iki giriyoruz. Teknik odaklı. Hani en sonunda bir saniye pause vermek o harekette zaten güçlü olduğunuzu gösteren bir şeydir. Pause veremiyorsanız ağırlığı düşürün lan, deli etmeyin. <laughs> Hadi bakayım. Form kontrol. Şu. Şu. Pause ver bakayım. Aferin. Güzel. Ekmeği elden. Aynen bu. Çok iyiyiz.
Yani millet genellikle şeyi çok kapılıyor yani bu ağırlık sporlarında. Fazla ağırlık yapayım, abanayım falan ama bazen tekniğe çalışmak çok daha önemli yani.
Kesinlikle teknik çok önemli. A'dan Z'ye teknik. Time under tension ve full range of motion. Allah. Geçmiş olsun, geçmişler olsun. Antrenmanımız bitmiş bulunmakta arkadaşlar. Çok zorlamadık. Yani çok büyük ağırlıklarla da girmedik. Bu deload'ın önemini zaten bilenler biliyordur. Bilmiyorsanız da
Bu antrenman böyle daha soft oldu, iyi oldu yani.
aynen pump antrenmanı iyileşmeye yönelik. Emin olun bu deload haftalar sizi daha çok öne götürecek. Sürekli vücudunuzu zorlarsanız eğer bir yerden patlarsınız. Bu net. Dışarıda görüşmek üzere.